Evet.
Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Bugün bir video çıktım ama e, biliyorsunuz gündemde yangınlar var ve e, bu çok yakınlarımızda, Manavgat'ta, Marmaris'te, Köyceğiz'de hatta yangınlar oluyor ve bu bizim ciğerimizi de yakıyor aynı zamanda. E, ve şimdi yanımda gördüğünüz e, arkadaşlarım Ali Yusuf ve Neşecan, e, Ankara'dan arkadaşlarımız. E, şeyde Marmaris İçmelere tatile gelmişlerdi ve otelleri yandığı için apar topar kaç, bize kaçtılar, yani şu anda e, bize geldiler ve onlara neler yaşadıklarını anlattırmak istiyorum size. Sizinle paylaşmak istiyorum. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Bu yangınlara ne sebep olduysa, kim sebep olduysa, yani Allah kahretsin. Daha çok kötü şeyler söylemek istiyorum ama e, siz anladınız zaten. Gerçekten çok üzülüyoruz. Ciğerimiz yanıyor. E, ve daha fazla bir şey söylemiyorum. Sözü e, size bırakıyorum. Evet, Ali Yusuf.
Şimdi Neşecan sen de konuşabilirsin. Nasıl istersin önce?
Şöyle mikrofonu yak.
Ee, ben başlayayım, sen başla, anlat.
Nasıl oldu olay? Bir şey, e, nasıl çıktınız şeyden?
Şimdi e,
Kaçtınız?
Aslında yangın e, saat bir, bir çeyrek falan o civarlarda başlamış.
Ne zaman oldu?
E, biz otelde odamızda e, kalırken hani hava birdenbire karardı. Yani gece karanlığı gibi bir şey oldu. Ne oluyor diye böyle bir dışarıya çıktık. E, bir baktık e, yamaçta şey var, e, duman var. Ciddi anlamda duman var. Ondan sonra bir panik olduk. Hemen e, otelin o giriş kısmında bir havuz bölümü var. Oraya falan gittik, baktık. Ondan sonra adam işte yangın çıktığını söyledi otel sahibi. E, dedi şu ana kadar dedi işte o sıralarda saat yani ne diyeyim size e, yani bir buçuk ya da ikiye çeyrek falan vardı.
Herkül hayır.
İşte daha dedi ki yeni yeni dedi hareketlenmeler oldu. Arazözler geldi, yangın itfaiye araçları geldi. İşte yani ben bir tane uçak gördüm.
Hı hı.
Ee, İçmeler plajına doğru e, havalanmış, su alıyordu herhalde. O şekilde gördüm.
Hmm.
Ondan sonra ama yani nasıl bir duman anlatamam size. Çünkü güneş güneş bile hani ne diyeyim Ali Yusuf'un tabiriyle güneş bile kızardı o utançtan.
Gündüz gece gibi oldu değil mi? Ge- Güneş.
Öyle diyebilirim.
Hı hı.
Öyle bir e, şey yaşadık ama bu esnada ben yani ilk defa böyle bir yangını yakından görüyorum. Elim ayağım titredi. E, yaklaşık bir e, bir saat ikisi iki saate yakın kendime gelemedim. Israrla işte o yangını falan seyretmeye başladık. Ee, inşallah hani oteller bölge, yani bizim o tarafa gelmez gelmez derken yavaş yavaş şey oldu. Hani ara iki, iki buçuk, üç saat yani saat üç civarında falan e, dumanlar beyaza döndü.
Hı.
E, otel yetkilileri dedi ki beyaza döndüyse söndürülüyor diye düşündü. Biz de bir rahatlama e, içerisine girdik.
Baktık etraf birazcık daha hani rüzgar, biraz da rüzgar esmeye başladı. Onun etkisiyle e, dumanlar e, açıldı. İşte güneş kendini gösterdi falan.
Siz rahatladınız herhalde geçti diye.
Biz biz rahatladık yani o gün ne hikmetse biz hani iki üç günden beri devamlı koy koy gezdiğimiz için yorulduk.
Hı.
Dedik yani bugün de İçmeler plajına gideriz. Hani rahat bir gün geçiririz. E, o şekilde bir planımız vardı.
Plan yapmıştım.
E, işte saat üç buçuk dört civarında e, hani şey dedim eşime. Ya e, işte saat beşe doğru altıya doğru yürüyerek İçmeler plajına gidelim. Denizimize girelim, tekrar e, rahat bir ortama geçeriz diye düşündüm. Bu esnada tekrar e, bulunduğumuz yerin penceresinden, balkon camından yine o şeyleri, siyah dumanları görmeye başladım. Ben apar topar tekrar dışarıya çıktım.
Şu an kolum yoruldu.
Evet, ben tekrar apar topar dışarıya çıktım. Ne oluyor falan demeye başladım. O sırada da otel sahibi e, yangın e, İçmeler tarafına, yani bizim bulunduğumuz tepenin yamacına sıçradı. E, tahliye gerekiyor. Bunun için de e, özel eşyalarınızı alın. Hani bir an önce e, hazırlıklı olalım. Her an çıkış yapabiliriz veya siyah duman burayı kaplayabilir şekilde bir ifade kullandı.
Oo.
Tabii ben yine panik.
Ama haklı herhalde.
Ondan sonra direkt e, Ali Yusuf da içerideydi, odadaydı. Dedim o otel tahliye ediliyormuş Ali Yusuf, dedim bir an önce çıkmamız gerekiyor. Bu esnada alabildiğimiz ne varsa e, aldık, arabaya koyduk.
Aldım.
Adama şey, otel sahibine de hani ne olacak falan diye. Hani siz hazırlıklı olun dedi. Her an e, çıkış yapabilirsiniz. Biz tabii beklemedik.
Hı hı.
Bu esnada eşim e, karşı taraftan yangını görürken bir ses duydum ben. Herhalde dedim helikopter falan geldi.
Hı.
Hani bizim otelin yanındaki e, yerleri, ormanlık alanı suluyor diye düşündüm. O esnada araç kırılmış. Nasıl kırılmış onu da gerçekten bilmiyorum. Tam e, bulunduğumuz yerden yangın olduğu tarafa baktığımızda da eşim dedi ki alevleri görüyor musun dedi.
Oo.
Ben tabii alevlerin o son anını gördüm. Ondan sonra zaten elim ayağım boşaldı ve ben o, yani ben ağlamaya başladım. Ondan sonra uzaklaştıktan sonra yine belirli bir noktaya geldik. Yine ağlamaya başladım. Bu esnada eşim birilerini aradı. İşte uygulama otelinin müdürünü aradı. Otel sahibini aradı. Ne yaptınız, durum nedir falan gibisinden. E, o esnada yine e, okul müdürü ağlayarak otelin yandığını, o, okulu.
Ha, hemen yanınızda okul varmış herhalde.
Evet, evet.
Okul yandı.
Önce orada zaten orada kalıyorduk.
Önce okul.
Evet,
Ha.
Orada kalıyorduk zaten önce.
turizm
Ha şey o okul. Uygulama oteli olduğu için.
Uygulama otelinde kalıyorduk. İki gece orada
O
evet.
kaldık.
tamam. Bir de okul yandı demiştin ya, onu
İşte
Sonra buraya değiştik.
zannettim ben.
Hayır.
uygulama oteli e, aynı zamanda okul bünyesinde olan bir otel.
Okul. Anladım.
Dolayısıyla okulla birlikte uygulama oteli, uygulama oteli ile yangın arası şey e, bizim otelimizle uygu- e, yangın arasında uygulama oteli vardı.
Ay.
E, işte ikisinin de yandığını öğrendik. Ö-
Yanmış olduğunu duyduk yani biz görmedik tabii
Hı hı hı.
biz göremedik ama yani o esnadan sonra zaten biz okulun yanmasına da e, çok üzüldük.
çıktığımızda.
Çok üzüldünüz.
İki öğretmen olarak oturup ağladık.
Evet.
Yani yapacak bir şeyimiz yoktu. Yani
Peki şey nasıldı oralar, o yollar?
Şimdi şöyle, orada da e, yangının çıktığı anda her yerden, Marmaris içmeler, koylardan, denizden, her yerden görülüyor duman çıkınca çünkü.
onu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bu böyle küçük lokal bir yangın olduğu anlaşılıyor o şekilde.
Hı.
Ama biz gördüğümüzde artık yani siyah dumanlar üzerinize geliyor bu şekilde. Yani kabara kabara dumanlar çıkıyor.
Hı. Ay.
Tamam, onların hepsini yaşadık. Adam zaten söyledi, daha önce de yine burası altı ay önce yandı dedi. altı Haziran'da yine yanmış aynı yakın yerler.
Hı.
Ee, biraz daha rahat onlar tabii. E, bu arada işte havuzda yüzenler de vardı.
Evet.
Ne bileyim işte kameralara çekenler, telefonlara çekenler vardı. Hayat devam ediyordu.
Ha.
Hala herkes, insanlar yangın yanıyor ama bize ne yani? Orman yanıyor. Biz de işimize bakıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok tarzında davranışlar da var. Bunlar önemli işte yani.
Anladım. Evet, evet.
Gerçekten bunlar önemli. Yani Marmaris yanıyorsa Marmaris'te yaşayanlar telaşa kapılır.
İlginç yani.
Marmaris yanıyorsa Marmaris'e tatile kap- olanlar da telaşa kapılır.
Evet.
Ha diyeceksiniz ki siz ne yaptınız? Gittiniz söndürdünüz mü? Öyle bir durum yok ama yani bunun vahametini anlamak, belki trafiğe yardımcı olmak, belki
Zaten polisler o bölge
Evet.
işleyişi durdurmak. Mesela, mesela bir polis ekibi geldi o bölgeye. Dedik işte buralara tahliye olabilir, haberiniz olsun.
Hı hı.
Adamlar haber yayıyorlar. E zaten polis demese de biz çıkacağız. Bu şekilde e, söndürüldüğünü düşündük yani. Resmen söndürüldü yani çünkü uçaklar geldi, helikopterler geldi. Ama geç geldiler. kırk beş dakika gibi bir süre oldu orada. Alev büyüdü, rüzgar vardı. Ondan sonra e, rüzgar dönünce bu sefer de yangın e, bizim olduğumuz bölgeye doğru döndü. Denize doğru değil, yukarı doğru da değil, yataylamasına yani yamaçlardan yatay olarak döndü.
Hı.
Ve içmelerin yüksek e, kesimlerinde de işte evler var, apart oteller var. Bizim kaldığımız apart otel, işte uygulama otelimiz vardı, meslek lisesi.
Evet. Evet.
Ormanın içerisinde sıfır yani ağaçlar tepesinde e, binanın.
Ha. Hı hı.
O şekilde gelmez gelmez gelirse kaçarız falan düşündük. Ondan sonra ve saat üç buçuk dörtte falan geldi yangın, yani önümüze geldi. Bir yamaç arkaya gelince hemen yola inince zaten alevleri gördük. Yani şöyle kötüydü. Ağaçlar çıplak simsiyah kalmışlardı ya.
Ay.
Bunu hani gözlerimle gördüm.
Çok kötü ya, çok.
Evet, çok kötüydü. Hiçbir günahlar olmayan bu ağaçlar ya da içinde yaşayan hayvanlar, hay- diğer hayvanlar tarafından, gerçek hayvana benzemeyen insanlar, mahlukatlar tarafından yapılıyor.
Hayvanlar.
Billi ki bilinçli yapıldı. Ne bileyim, hatalı düşünmüyorum. Ki öncesinde biz iki, koy, iki gün koy koy gezdiğimizde güzellikleri anlata anlata bitiremiyorduk. Yani yolun kenarına yirmi litre, otuz litrelik bidonlarla şey koymuşlardı.
Ya.
Su koymuşlardı. Yangın içindir, yangın içindir diyor. Diyorum ki ulan diyorum yangın başlasa diyorum bu, demek ki bunlara söndüreceğiz biz diyorum.
Ha.
Ya bunların yani neyi konuşursak başımıza geldi bu, bu pozisyonda. Bu nasıl bir olay ben yorum, yorumlayamıyorum. Yani her elli metrede bir su bidonları var yolun kenarında. Yangın içindir diyor. Yani orada alev olursa hemen suyu tepesine geçireceksin.
Evet.
Ama yangın su bidonlarının olmadığı tarafa da çıkartıldı tabii ki ya da ya da evet rüzgarın olduğu tarafta çıkartıldı.
Hı. Olsa da zaten onlarla da söndürecek bir şey değil.
Ondan sonra tabii çıktık biz, ben korktum yani çünkü alevden değil dumandan zehirlenip e, tehlike geçirebilirdik, ölebilirdik.
Evet. Evet.
Arabayla iki tarafa kaçabilirdik. İçmelere kaçamıyoruz. Şehir merkezine doğru.
E, polisler orayı kapatmışlardı.
E, Turunç Turunç koyuna, Turunç tarafına, Turunç e, kesimi var orada. Bir de ondan sonra Amos ve Kumlubük diye gidiyor. Öyle gidebiliyorsun on beş kilometre asfalt yol. Köyler, Bayır Köyü var, Osmaniye Köyü var. Öyle gidebiliyorsun on beş kilometre. Bir de e, içmelerden Marmaris'in arkasından gelen Datça yoluna çıkabiliyorsun. Ben e, neden orayı tercih ettim.
Hı hı.
Yani oradan daha güvenli olacağımı düşündüm ve yine ormanların arasından yaklaşık bir sekiz dokuz kilometre yolla Datça kavşağına çıktım.
Hı. Hı hı.
Orada nefes aldım. İlk orada durdum zaten.
Hı hı.
Birçok insan da olayı orada anladı. Oraya arkamızdan altı yedi araba kaçıyordu böyle. Kaçtık hep beraber. Orada durdum. Ve yangının söndürülmesini bekliyoruz. Bir şekilde hani ne yapalım? Yangın yanında işte herkes hayat devam edecek. Bize döneceğiz dedik herhalde otele falan.
Hı.
Orada aramalarda, telefon görüşmelerinde hem okul müdürünü aradım. Kaldığımız yer. Hem de otel sahibini aradığımda otel sahibinin eşi ve kızı telefona çıktılar.
Ay çok üzücü ya. Allah kahretsin.
Araba kullanıyormuş. Kaçıyorlardı Turunç'a doğru.
Onlar da ha.
Kızlar ağlıyordu. Ve otel, otel okulun müdürü de söyledi.
Ah,
Hocam dedi aşağıdan okulun yanışını izliyorum. Ben de ağlıyorum şu an dedi.
ay ne korkunç ya.
Okul ve uygulama oteli ve apart yanmış. Ama onun yanında benzinlik vardı. Shell benzinlik sıfır. Onu bilmiyorum. Yani dolayı bilmiyorum. Haberlerden de bir şey alamadık. Görüntü alamadık.
Aynen.
Bilmiyorum. Patladı mı, patlamadı mı?
Ay.
Kaçan insanların arkasından yangın devam etti. Biz sonra bir hisar önüne gittik. Nefes almak için, bir e, stresimizden kurtulmak için. Oradan görüyoruz hala. Hisar önünden yukarı yamaçlara bakıyoruz. Yangın yanıyor, geliyor, geliyor, geliyor ve yine tepede alevleri yine gördük. Yani söndürülememiş. O şekilde Bayırköy'üne doğru, Turunç Koyu'na doğru ve Hisarönü'ne doğru, denize doğru, hatta şeye doğru, Orhaniye denilen yere doğru
Evet.
Hı.
yangın dağlardan altı yedi metrelik, on metrelik, on beş yirmi metrelik araçlar ağaçlardan gidiyordu yani.
Yani on kilometre uzaklıktan, evet on kilometre uzaklıktan o yangınlar, e, ağaçların yanışı görünüyordu.
Bu şekilde çıktık. Bu şekilde çıktık yani, olay böyle.
Görünüyordu.
Geldik bu sefer de yolumuzun önünde
Çok geçmiş olsun. Hı.
Köyceğiz yangını.
Köyceğiz'de yanıyor.
Köyceğiz'de, Köyceğiz'in sağ tarafında köye doğru tepede küçük bir e, bölgesel bir yangın yine vardı.
Buradan görünüyordu dumanı.
İki helikopter de oradaydı.
Evet.
Bu şekilde yani dün Manavgat'ta haberlerde izlerken hiç böyle duygularda değildik yani. Tüh vah der diyorduk ama şimdi evet o korkuyu yaşadım yani.
Yaşayınca daha. Evet. Evet.
O korkuyu yaşadım. Dünyada her yerde yangın oluyor. Bir sürü insan öldü. Neler yani, kaç orman yandı.
Evet.
Bizim ülkemizde keza öyle.
Evet.
E, ve bu yangınların yandığı bugünlerde de nem çok düşük.
Ama
Düşün yani hani nemden rahatsız olmuyoruz, oh iyi diyoruz ama bu aslında bir yangın içinde körükleyici bir durum.
hmm, evet.
durum. Yani ateşin tutuşması için ve rüzgarla yayılması için.
Kesinlikle.
Bu şekilde hala
Evet.
Yani şöyle aslında
şu anda bilmiyoruz haberimiz nedir yani yani
Ne oluyor acaba?
aha,
Evet orada.
hala yanıyor mu söndürüldü mü bilmiyoruz haberlerden.
Aynen.
yani
Durum böyle. Çok
Haber de
şöyle
üzgünüm.
alamıyoruz.
aslında
Yani şu halde
Çok üzgünüz. Çok geçmiş olsun size.
<laughs> bunu daha kötü yaşayan insanlar var tabii ki.
Evet. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Umut ediyorum evet onlar için daha kolay olsun diye söylüyorum.
Orada ya- yaralananlar neler oldu bilmiyoruz ama evet.
Detaylarını bilmiyoruz tabii yani.
yani yangın Turunç'a doğru gidiyorsa bizim bulunduğumuz bölge, bölgeden Turunç arası on kilometre.
Çok korkunç. Allah yardımcısı olsun herkesin.
Bayırköy'ü derseniz on beş kilometre. Demek ki İçmeler tarafından o tarafa doğru yayılıyorsa yani o alandaki bütün canlılar gerçekten e, ve
Şu anda gece pozisyonda nasıl ben de bilmiyorum yani.
Telefon.
insanlar e, zor durumda.
Hayır köy var orada yani köy bir köy var orada şimdi köy insanlar boşaltılacak yani kaçacaklar ne tarafa kaçacaklar yani çünkü yangının yangının insanları sürüklediği yön deniz.
Köy çıkış yolları da yok yani.
Başka yok artık ondan sonra yani yangının insanları sürüklediği yer deniz.
Evet.
Yani koyların bitimi.
Aynen.
Bazı yerlerde yol yok. Araba yolu yok zaten yani.
Zaten şeylerle, teknelerle
Hı hı.
Evet.
falan mesela otel personelini falan öyle denizden almışlar.
Yani çıkaranlar da olmuştu evet.
Öyle çıkarmışlar.
Hı hı.
N T V'de görülmüşler herhalde.
Evet, bazı yerlerde gördük, evet.
Durum böyle yani.
Çok teşekkürler bizimle
Hiç rica ederiz yani.
Yani acı bir durum.
paylaştığınız için. Çok acı gerçekten de. Biz de sizinle
Yani
Böyle bir şey olmasa da biz de bunu paylaşmasak daha iyi olurdu ama maalesef.
paylaşmak. Keşke, aynen keşke olmasaydı ama maalesef
evet. Aynen öyle.
Ülkemize büyük geçmiş olsun.
öyle.
Evet.
Geçmiş olsun hepimize, tüm.
Tabii ki daha halen da devam ediyoruz ben bilmiyoruz.
İnşallah evet bir an önce söner yangınlar diyoruz.
İnşallah.
Gidelim araba biliyor musunuz artık siz daha hala?